Selamlar, ben Goril Çizgi Roman Dükkanı'ndan Goril ve bugün sizlere Aralık ayında Türkçe olaraktan yayımlanmış çizgi romanları göstereceğim. Devam eden serileri göstermeyeceğim. Yeni başlayan kitapları veya grafik romansa yeni çıkmış olan kitapları göstereceğim. Bu kitaplara dair fikrimi, bu kitapların konusunu veya bu kitapların alınıp alınmayacağını, bence parasını değip değmediğine dair fikirlerimi merak ederseniz kanala üye olaraktan parasını değen çizgi romanlar veya daha birçok içeriğe erişim sağlayabilirsiniz diyorum ve şimdi sizlere çok fazla sayıda olmayan maalesef Aralık ayında çıkmış olan Türkçe çizgi romanları göstereceğim. Bundan iyi ki ilk üç cildi yayınlanmış olan Dayı Dark. Hem komikli hem agresifli hem böyle hani karanlık diyebileceğim manga. Ee, güncel de bir seriymiş. Hızlıca artık güncele yakalayacaktır diye düşünerekten Dayı Dark gösteriyorum sizlere. Yotsuba cilt bir çıktı Gerekçelerden veya Yotsuba ve Ünlem cilt bir çıktı Gerekçelerden. Tatlış. Güzel, bu başrol karakterimizin olduğu minnoş bir hikaye. Lütfen Beni Yalnız Bırak cilt bir çıktı Artemis Sketch'ten. Aşk ile arkadaşlık mangası diyebileceğim manga. Ee, Atika'dan Kumoria Hevessiz Bir Melek cilt bir çıktı. Ee, Kayıp Kıtadan Junji Ito'nun Sensörü çıktı. Ki yani e, ikinci Kayıp Kıtadan çıkan Junji Ito kitabı oldu. Ben Junji Ito'nun Kayıp Kıtadan çıkan kitapları hoşuma gider bir yerde duruyorum. Bu da beni çok şaşırtıyor. Çünkü normalde Junji Ito hiç sevmem. Korku olmuyor bence, çalışmıyor bence ama Sensör hiç fena bir kitap değildi. Beni çok şaşırttı. Yani Kayıp Kıtadan çıkan Junji Ito'lar bir farklı yerde duruyor benim için. Webtoon'larda <laughs> benim için çok kötü bir yerde duruyor. Bir webtoon olan Mafya Dadısı cilt bir çıktı. Webtoon olduğu için haliyle renkli. Boyut falan da mangadan biraz daha büyük. Mafya Dadısı. Ee, kaç yolda hatırlamıyorum ama arka başta daha önceden de bunları dört ayrı fasikül olaraktan basmıştı X-Men doksan yediyi. O fasikülleri almadıysanız, fasikül biriktirmiyorsanız veya okumayı sevmiyorsanız o şekilde veya kaçırdıysanız o, o fasikülleri ciddi daha arka bahçe ve X-Men doksan yedi büyük ümitler olaraktan tekrardan yayınladı. Oku bitir. Hiç fena olmayan bir X-Men cildi. X-Men doksan yediyi beğendiyseniz özellikle bayağı bir seversiniz diye düşünüyorum. Ee, kaçıncı kitap olduğunu hatırlamıyorum. Kara Karga'dan çıkan dördüncü veya beşinci işte Türkiye'nin eski mimari eser, eserleri veya işte Türkiye'nin mimari e, birikimleri diyebileceğim bir serinin e, son kitabı olan, yani en, en güncel kitabı olan İçimdeki Eski Sinemalar çıktı. Ve de arka bahçeden Fantastik Dörtlü Klasik Cilt bir çıktı. üç farklı kapak ile. E, Fantastik Dörtlü'nün ilk yayımlandığı sayıların kaçı? İlk dokuz sayısını içinde barındıran şahane bir koleksiyonluk eser.
Son olaraktan da Kara Karga'dan bir kitap uyarlaması olan, daha önceden filminin de çekilmiş olduğu Cormac McCarthy'nin Yol isimli romanının Manu Larcenet tarafından uyarlanmış çizgi roman hali çıktı. Manu Larcenet de en çok e, Sıradan Zaferler kitabı tanıyoruz ülkemizde. Ama ve lakin çizgi olaraktan Brodeck raporunda tutturduğu, daha doğrusu yaptığı çizgiye daha yakın, hatta birebir aynı bir şekilde bu hikayeyi e, çizgi romana uyarlamış Manu Larcenet bir romandan diyorum ve Aralık ayından bu kadar. Daha bol çizgi romanlı bir Ocak ayında umuyorum ki görüşmek üzere.